Ankara Büyükşehir Belediyesi EGO Genel Müdürlüğü Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nın ihtiyacı olan kuruluş varlıklarının taşınır taşınmaz muhtelif risklere karşı 2022 yılı için sigortalanması hizmet alımını gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunmaktayız. İhale son saatimize kadar 8 istekli doküman indirmiştir. Şimdi Adem Bey'den öğrenelim. Teklif veren.
Teklifleri açalım.
5 tane şart.
Bereket.
Bereket vermiş değil mi?
Bir istek var.
Evet.
Bereket.
Bir istekli teklif vermiş Bereket Sigorta Anonim Şirketi. Şimdi isteklimizin vermiş olduğu teklifi açıklamadan önce yaklaşık maliyetimizi açıklayalım. Hacı Bey, siz yaklaşık maliyeti söyler misiniz?
Kuruluşumuzun yaklaşık maliyeti 87.762.523 lira 47 kuruş.
Tekrar edelim bir daha.
Tekrar ediyorum. Kuruluşumuzun bu iş için yaklaşık maliyeti 87.762.523 lira 47 kuruş.
%99'da kaldı. Bekleyelim, mecbur bekleyeceğiz. Tekrar deneyelim, açılmadı ama.
EKAP sistem yoğunluğundan dolayı tekliflerin açılması uzun sürebilir. Lütfen sayfada kalın veya daha sonra deneyiniz diye uyarı veriyor.
99'dan mı durdu abi? Tamamen girsin.
Şimdi bir de 2-3 sayfaya acaba ondan mı gidiyorum? Teklif açıldı. Teklif mektubu.
Evrakları kontrol edelim.
Geçiş teminatı.
25 sayfa
148.
Çıkacak.
Evet, Bereket Sigorta'nın teklifini açıklıyoruz. 148 milyon 745 bin 579 lira 35 kuruş.
Bir daha tekrar edelim.
Tekrar ediyorum. 148 milyon 745 bin 579 lira 35 kuruş.
Gerekli.
Evet. 4.500.000 TL
Uygun mu?
geçici teminat 18.5.2022 tarihine kadar geçerli vadesi.
Geçici teminat uygun.
Evet, zaten elektronik olarak alınmış bir geçici teminat. Bugün EKAP'ta işler biraz ağır yürüyor. Şu an geçici teminatı uygun olarak işaretleyelim. Diğer belgelerin incelemesine bakalım. Yeterlik bilgileri tablosundaki sunulan belgelere bakalım. Evet, yeterlik bilgileri tablosu.
Evet, Bereket Sigorta AŞ'nin vekaletname bilgileri, İdari şartname 7.1d maddesindeki vekalet bilgileri ve noterlik bilgileri görünüyor. Ortaklara ait bilgiler. Evet, idari şartnamenin 7.1i maddesindeki istenen belgelerden yangın ve doğal afetler ruhsatnamesi var. Herhangi bir tanesini istemiştik. Bir tanesi yeterli. Kara araçları ruhsatnamesi, kara araçları sorumluluk ruhsatnamesi, kaza ruhsatnamesi, genel zararlar ruhsatnamesi, nakliyat ruhsatnamesi, genel sorumluluk ruhsatnamesi. Evet, İstanbul Ticaret Odası faaliyet belgesi, geçici teminata ilgilenen ayırt edici numarası, Türkiye Sigortalar Birliği üyelik belgesi. Evet, idari şartnamemizde istenen belgeler sunulmuştur. Belgelerin incelemesine oturum kapatıldıktan sonra devam edeceğiz. En kısa sürede EKAP'tan sonuç açıklanacaktır. Tek katılım olmuştur. Bereket Sigorta. Birinci oturumumuzu burada kapatıp değerlendirmesi daha sonra EKAP üzerinden kamuoyuna ve firmalara bilgi verilecektir. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ederiz.